Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir airfryer tarifim var. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Bunun için tabii ki bir airfryer ihtiyacımız var. Tabii dilerseniz yoksa fırına da koyabilirsiniz. Bu arada hiçbir reklam yoktur. Burada marka göründüğü için söyleyeyim. Haznenin içerisine bir adet hazır lavaşımızı koyuyoruz. Dediğim gibi bu işlemi isterseniz fırın tepsisinin içerisinde de koyabilirsiniz. Ve üzerine 3 adet yumurtamızı kırıyoruz. Dilerseniz 2 adet yumurta da kullanabilirsiniz. Gayet yeterli olacaktır. 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 küçük domates, 1 tatlı kaşığı tuzunu da ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz. Dediğim gibi çok pratik oluyor gerçekten. Hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif. Ve üzerine biraz kaşar rendesi ekliyoruz. Bu tamamıyla sizlerin damak zevkinize kalmış. Yine malzemeler listesini açıklamalar kısmında yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Ve airfryer'imiz içerisine koyuyoruz. Ben 185 dereceye ayarladım arkadaşlar ama dilerseniz 180-175 derecede olabilir. Çünkü sonrasında biraz daha açıp pişirmek zorunda kaldım. Ve bu şekilde hemen 20 dakika içerisinde hem doyurucu hem lezzetli çok pratik bir hazır lavaştan çok güzel bir tarifimiz hazır oluyor. Birazdan sizlere iç dokusunu da göstereceğim arkadaşlar. Ama videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız bundan sonra gelecek güzel tariflerden haberdar olursunuz. Böyle güzel, pratik, lezzetli tarifler kanalımda bulabilirsiniz. Sevdiğiniz, beğendiğiniz tarifleri sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten hem doyurucu bir tarif oluyor ekmeğiyle, sebzesiyle, yumurtasıyla, gerçekten hem pratik hem lezzetli. Umarım dener afiyetle tüketirsiniz. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.